Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle Cosori Airfryer'da susuz yumurta haşlayalım. Mutlaka deneyin derim. Yumurtaların patlamaması için yıkanmış yumurta ve oda sıcaklığında yumurta kullanmalısınız. Aksi takdirde yumurtalar patlıyor. Şimdiden bilginiz olsun. Manuel ayarda 200 derecede 8 dakika olarak ayarladım. Pişme süresinin devam etmemesi için su dolu bir kapta yumurtaları bekletelim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yumurtaları biraz daha katı yapmak istiyorsanız 8 ve 15 dakika arasında pişirebilirsiniz. Yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Size şöyle yakından da göstereyim. Hoşça kalın.